Ya bir dur ya, bir dur. Ben de diyorum gerisi nerede? Lan bir tane daha var. Öleceğim. Allah'tan oyun dondu. Neyse. Tekrar. Leva gideceğin zaman haber ver. Çünkü yayını kapatacağım ve senin yanında artı 100 yazıyor. Çok merak ettim. Neler attığında 100 yazıyor orada. Hediye değil. Mesaj at. 100 tane mesaj atsan benim için daha hayırlıydı. Gerçi hiç atma diyemem ama at da diyemem. Kafana göre takıl ama mesaj da at. Şimdi kaydım açıkmış. Bayağı sallamışsın çünkü. Beni Sevat şey neymiş o? Yeni mi görüyorsun? Bildirimi gelmiyor ki, nereden göreyim? <laughs> Senin direkt söylemen lazım. O kadar büyük bir yayıncı değilim çünkü. Bir saniye, hatta yeni bir ayar yapacağım. Bir saniye. Mesaj geldiği zaman şu sesi açsın. Şuradan seçelim. Çok korkuyorum bundan ne çıkacak. Ha şey yapabilirim, bir saniye. Şunu yapsın. Chat diye okusun. Hızlı okusun. İnce sesli okusun. Tamam. Sesini değiştirelim. Attığımı görmeni bekliyorum diye. Yazdım zaten ta ne zaman. Yeni mi görüyorsun? Oo, ne zaman? Bir dakika. Bu da ışınlandı, ışınlandı. Ezan time bilmiyorum. Tek tabancayım, konuşurum. Sohbet eden şey olsun. Robota bağladım. Hani nerede yazıyor? Hala arıyorum ama göremedim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aha Isaac geldi.
Geldim.
Kırmızı göz. Bundan sonra benim için kırmızı göz. Aha canım anam orada geziyor. Valla öyle görmemi beklersen çok beklersin. Ona ses falan da ayarlamadım. Ama senden <laughs> dolayı ayarlamam gerekiyormuş.
Türkçesini buldun muydun sen?
Neyin? Ha, YouTube'da video var. Bak bakayım 10 tane oluyor muymuş?
Deneyeceğim şimdi.
Fethel'in vericisi önünde. <laughs> Az önce önümden geçtiği için olabilir mi?
Salam oyun severler.
Dur. Ben de duyuyorum, yapma. <laughs> Kulağım çınladı. Aa, chat dedi. Isaac yayında mı? Yayında değildir büyük ihtimal buraya geldiğine göre. Ben buradan içeri girmeyeyim ya. Hatırlıyorum burayı. Eva seni bekliyor. <laughs> Yayına geç diye. Lan lan lan. Burası hastane diye biliyorum. Aha, canım anamın büyük hali. Bir dakika ya, ben buna niye canım anam diyorum ki? Benim anam canım anam. Bunun anası değil ki. Bundan sonra canım anam demeyeceğim. Onu özgür bırakacağım. Yakında bulacağım. Annesinden bahsediyor. Buna başka bir şey bulmam lazım. Bu arada Eva beğeniyorsan senin beğenilerin geliyor. Gördüğüm kadarıyla. O beğeninin belli bir süresi var. Örnek veriyorum 5 dakikada bir beğeni sıfırlanıyor gibi düşün. Canı anası de. Canı anası. Canım değil de canı de. Anladım. Şimdi anladım. Bizim ablamız çatıdan geldi.
There was a lot of anger in this room.
Odada çok fazla öfke <laughs> var diyor.
I don't see any bullet holes.
Kurşun deliği görmüyorum.
Glass lying around either. These guys didn't fire a shot.
Adamlar ateş etmedi. Yani karşısındaki kişiler ateş edememiş. Evet, 5 dakikaya bekledim. Ben de beğeneyim o zaman ya, sen beğeniyorsan.
I'm not even sure where to start.
Baksana. Aa, orada.
Almost complete liquefaction.
Tam sıvılaşma mı? Eti sıvılaştırmış yani.
Maybe a chemical agent?
Kimyasal ajan. Sanmıyorum. Ha, bu kapı açıldı, biz buradan içeri gideceğiz. Tamam. Arkanı kolla. Sen neye bakıyorsun? Bir sonraki tura geçtik. Yalnız değilken var ya, yayın daha çok sarıyor var ya. Şimdiye kadar çoktan 3-4 kere oyundan çıkmıştım. 5. bölüme geldim. Çünkü bu oyunu çok fazla oynadım. Ezbere biliyorum artık. Bu kısımları ezbere biliyorum. Sıkıcı geliyordu. Yayında tek başına olmamak cidden çok iyi bir şey. Eva, bu videoları 2025 sanırım Temmuz, Ağustos, Eylül. Ya Ağustos ya da Eylül aylarında paylaşacağım. Geleceğe bir şey bırakmak ister misin?
Tabii ki de bu videolar izlenmiyor ama yine de o günde paylaşacağım.
Kanka link vermemiş ki.
Nasıl vermemiş oğlum? Ve attım ya sana ben.
Vermemiş. Attın mı? Üstteki link mi?
O linkleri kullanıyor işte. Sen görmemişsin linkleri.
Üsttekini atmışsın, bir tane link var.
Tamam.
Bastım ona.
Ne geldi?
Beyaz ekran, hiçbir şey görünmüyor. Ha tamam.
YouTube videosunda var.
İndi.
Dur la, aklıma özlü söz gelmedi. Ben de zevk alıyorum sohbet ederken. Aa, şaşırtıcı.
Yamaha dosyasını direkt şeye mi atıyorum?
O videoda yapıyor artık. Bilmiyorum o kadarını. Videoyu çok izlemedim, yalan söylemeyeceğim. Oyun bende de enik değil ya, o yüzden dikkat etmedim.
Tam bakıyordur şu an.
Salam oyun severler, salam izleyiciler.
Lan dur, ben de duyuyorum. Kulağım çınladı.
Bekle dur, halledeceğim. <laughs> Lan kopardın beni ya.
Senin sesinden %200 daha fazla geliyor.
<laughs>
Görünüşe göre enerji imzası konusunda haklıymışsın. Orijinalin aynısı. Yani bu Alman'ın beyninin harekete geçtiğini gösteriyor. Alman normalde uzun süredir uyutuluyordu. İsmail de her yerde.
Anladım.
İsmail her yerde mi? İsmail beni bul. <laughs> Aklıma şey geldi.
Lan kopardın beni ya.
İsmail. Tek tek.
İçine attı bunu.
Yayındaki demişsin. Şey mi? Isaac o. Ha tamam, şimdi anladım. Yayına birisi gelmiş. Ondan bahsediyormuş. Her yerde <laughs> görüyorum kendisini. Geleceğin mesaj olarak bunu mu bıraktı yani? Beni buradan çıkar. Lan yanlış silah aldım. Dur geri ver. Tabancamı ver. Lan tabancanın diğeri nereye gitti? Hadi ama. Neyse, bir taneyle de iş görürüm ben.
Finally! Can you do something about these bombs?
Bu bombalar hakkında bir şey yapabilir misin? Patlatabilirim mesela. <laughs> Yok, mesaj düşünüyorum şu an. Acele etme. Şöyle diyeyim. Bütün videoları